Hayat bana çok çektirdi, aldın gurbete götürdün. Bir gün mutluluk vermedin, dert keder doldu hayatım. Bir gün mutluluk vermedin, dert keder doldu hayatım.
Ah ah. Nereden başlasam bilmem ki. İşte kardeşim, benim hayatımda böyle işte. Akşamları olmaya görsün bir kez. Sarı Hamdi'nin fırından çıkardığı, buğusu üstünde bir Ramazan pidesi gibi gözümde tütmeye başlar memleketimin en güzel yeri. Meke Tuzlası, Ali Tepesi, İpekçi Mahallesi, Tahta Kalesi. Daha ilk iç çekişimde bir sökündür başlar, gözümde canlanır. Anam, babam, kardeşlerim ve her günkü arkadaşlarım. Gene en başta Çürüğün Bekir, Terkenli Alihan'ın Durmuş, Yilli Mustafa, Avukat Fatih, Kör Şerefin Ahmet, Küçük Servet, Uzun Taco, Vandayı Ömer, ardından Tüpçü Ali, Çaycı Mevlüt, Toskan'ın İsmail.
Derken efendim, gözlerimizde gülüşlerin en tatlısı, koltuğumuzda ney? Hey gidi dünya hey! Ah, ah! Bu yerlerde, bu yerlerde geçirdik kardeşim gençliğimizi bu yerlerde. Bu güzelim gençliğimizin bütün varını düşünemedik yarını. Düşünemedik karların böyle birdenbire bastırıp birdenbire yağacağını düşünemedik kardeşim, düşünemedik. Savrulan yapraklarıyla geliverdi güz. Tekem tekem bir yerlere savrulduk biz. Elbette, elbette kalmıştır insanlarımızın gönlünde bizim de izimiz, bizim de izimiz. İşte böyle kardeşim, işte böyle. Yine bir gurbet akşamında efkarla, hüzünle, özlemle geçiyor bir günüm de benim böyle, bir günüm de benim böyle. İşte kardeşim, benim hayatım da böyle, benim hayatım da böyle.
Hayat bana çok çektirdi, aldın gurbete götürdün. Bir gün mutluluk vermedin, dert keder doldu hayatım. Bir gün mutluluk vermedin, dert keder doldu hayatım.